Durumu nasıl?
Aslında pek iç açıcı değil. Ya Almila yara bence. Yani çok geç olmadan.
Çok yoruldum bu saf hallerimden. Arayıp arayıp buldum sanıp kaybettiklerimden. Hep aynı şarkıyı çalmış bir müzik kutusu gibi sarardım her kapım açıldığında. Bu kez farklı olur sandım. Hep aynı şarkıyı çalmış bir müzik kutusu gibi sarardım her kapım açıldığında. Bu kez farklı olur sandım.
Efendim Kainat. Ne? Nesi var? Tamam ben hemen geliyorum. Hangi hastane? Tamam geliyorum. Sen nereden öğrendin kazayı?
Polis muhabirliğine sürüldüm de geceleri sokaktayım.
Neden?
Ya patron bazı şeyler istedi. O şeyler bana ters geldi diye.
Ne gibi şeyler?
Boş ver ya.
Nasıl olmuş?
Önüne bir bisikletli çıkmış. Ona çarpmamak için gidonu kırmış, duvara çarpmış.
Özgür Sağlam. Özgür. Bu kim Akif?
Ha? Özgür mü? Ha arkadaşım ya. Değil de işte iş arkadaşı. Aman gereksiz herifin teki.
Özgür Bey'e kim refakat edecek?
Ben refakat edeceğim Özgür Bey'e.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler. Kainat, Can, ikinize de teşekkür ederim. Gerisini ben hallederim.
Bir şey değil.
Beraber gidelim. Ya da beraber kalalım.
Gidersem aklım kalacak. Hem onunla yalnız konuşmak istiyorum uyandığında.
Bir şey olursa hemen arıyorsun.